İslam'ın ilk yıllarının kahramanı Enes bin Nadr radıyallahu anh'ın destansı hikayesi. Uhud Savaşı'nda şehit düşen Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem sadakatiyle bilinen bu yiğit sahabe, cennetin kokusunu Uhud'da aldığını söyleyen kahraman Enes bin Nadr radıyallahu anh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yemin ettiğinde Allah'ın doğru çıkarttığı sahabemiz Enes bin Nadr radıyallahu anh. Enes bin Nadr radıyallahu anh, Beni Adi bin Neccar kabilesinden olup Medineliydi. Annesi tarafından İslam dinine hizmet edilmek için feda edilen sahabemiz Enes bin Malik'in radıyallahu anh amcasıydı. Medine'de İslam güneşinin doğduğu ilk yıllarda Müslüman olmuştu. Onun Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanında ayrı bir yeri vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini çok sever, zaman zaman iltifatta bulunurdu. Bir defasında kız kardeşi bir kadının birkaç dişini kırmıştı. Enes bin Nadr'ın radıyallahu anh ricasına rağmen kısas yapmada direndiler. Mesele Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem intikal etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kısasla emretti. Enes bin Nadr radıyallahu anh Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Resulullah, sizi hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ve Allah'tan ümit ederim ki kız kardeşimin dişi kırılmaz" dedi. Gerçekten de davalılar kısastan vazgeçerek diyete razı oldular. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın kullarından öyleleri vardır ki Allah'a yemin etse Allah yeminini doğru çıkarır. Enes bin Nadr radıyallahu anh Bedir muharebesinde bulunamamıştı. Bunun için de kendisini suçlu sayıyordu. Allah'ına ve Resulüne karşı mahcuptu. Rabbine hep dua ediyordu. Ey Rabbim, önüme bir Bedir daha aç ki kusurumu affettireyim, borcumu ödeyeyim. Bu duygular içinde bir gün Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıktı. Ya Resulullah, müşriklerle yaptığınız ilk muharebede hazır bulunamadım. Eğer Allah beni müşriklerle karşılaştıracak olursa onlara ne yapacağımı Allah bilir diyordu. Nihayet Enes bin Nadra radıyallahu anh gün doğmuştu. Allah ona Uhud'un kapılarını açmıştı. Sevincine diyecek yoktu. Düşmana karşı nasıl mücadele edeceğinin hesaplarını yapıyordu. Bu İslam düşmanlarına fırsat vermemeli diyordu. Bu sözleri onun dilinden kimse duymamıştı. Ama onun hali bunlardan daha yüce manaları ifade ediyordu. Savaş kızışmıştı.
Enes bin Nadr radıyallahu anh can siperhane savaşıyordu. Bedir'e katılamamanın açığını fazlasıyla ödeyecekti. Onu görenler düşmanlar kaçacak delik arıyordu ve onun gibi gözü pek erler sayesinde kısa zamanda müşrikler darmadağın oldu. Bayram yapma zamanı gelmişti. Fakat bu sevinç fazla sürmedi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem vadiye yerleştirdiği okçular onun emrinin dışında nasıl olsa düşman mağlup oldu diye yerlerini bırakmışlardı. Okçuların yerlerini bıraktıklarını gören pusudaki düşman ise arkadan hücum etmiş, Müslümanlar neye uğradıklarını anlayamamış, dağılmışlardı. Tam o sırada Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem çok benzeyen Musab bin Umeyr radıyallahu anh müşrikler tarafından şehit edilmişti. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şehit edildiği haberi yanlışlıkla yayılmaya başlamıştı. Müslümanlar çok mahzundu. Enes bin Nadr radıyallahu anh elindeki kılıçla düşmana doğru koşuyordu. O esnada bir grup Müslümanın bir kenarda oturduklarını gördü. Ne yapıyorsunuz diye sordu. Resulullah şehit edilmiş dediler. Enes bin Nadr radıyallahu anh, Resulullah'tan sonra siz sağ kalıp da ne yapacaksınız? Muhammed öldürüldüyse onun Rabbi de öldürülmedi ya. Kalkınız. Resulullah'ın çarpışarak canını feda ettiği şey üzerinde siz de canınızı feda ediniz dedi. Sonra da dağılan Müslümanları göstererek, Ya Rabbi, bunların yaptıklarından dolayı senden af dilerim diye mahcubiyetini ifade etti. Müşrikleri de işaret ederek bunların yaptıklarından da sana sığınırım ey Rabbim diyordu. O anda vazifenin adeta kendi omuzları üzerine düştüğünü hissediyordu. Bu yolda şehit oluncaya kadar vuruşmalı, geri dönmemeliydi. Bir daha bu fırsat ele geçmeyebilirdi. Bir ara düşmana doğru ilerlerken Sad bin Muaz'a radıyallahu anh rastladı. Ona, ey Sad, Nadr'ın Rabbine yemin ederim ki cennet işte burada, Uhud'dan daha yakın bir yerden kokusunu alıyorum diyordu. Enes bin Nadr'ın radıyallahu anh o heyecanla düşman üzerine saldırdığını gördü. Savaş bitinceye kadar artık onu gören olmadı. Savaştan sonra bulamadılar. Yalnız şehitlerin arasında kulağı burnu kesilmiş, dudakları koparılmış, gözleri oyulmuş, vücudunda seksen kılıç, süngü ve ok yarası bulunan, yüzü gözü birbirine karışmış bir ceset vardı. Kime ait olduğunu kimse bilmiyordu. Nihayet kız kardeşi ayak parmaklarından onun Enes bin Nadr radıyallahu anh olduğunu tanıyabildi. Enes bin Malik radıyallahu anh der ki, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müminler arasında öyleleri vardır ki Allah'a verdikleri sözlere sadık kaldılar. Bu uğurda onlardan bir kısmı can verdi. Sadakallahül azim. Mealindeki ayetin amcam Enes bin Nadr ve benzeri hakkında nazil olduğu kanaatindeydik. Sad bin Muaz radıyallahu anh kan gölünde yüzmekte olan yüce şehide bakarken gözyaşlarını tutamamış, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demişti.
Ya Resulullah, ben Enes bin Nadr'ın yaptığını yapamadım. Allah Enes bin Nadr radıyallahu anh'tan razı olsun.